İstanbul, 2023 Ekim. Bir hastane. Acil servis. Bir adam geldi. Trafik kazası geçirmiş. Yaralı. Kolu kırık. Doktor, adınız? Adam, Ahmet Yılmaz, 35 yaşında. Doktor, TC kimlik numaranız? Adam numarayı söyledi. Hemşire sisteme girdi. Hemşire, garip, sistemde farklı bilgiler var. Ahmet Yılmaz 35 yaşında değil, 47 yaşında gösteriyor. Adam, yanlışlık olmalı, ben 35'im. Doktor şüphelendi. Kimliğinizi görebilir miyim? Adam kimlik gösterdi. Fotoğraf uyuyor. İsim Ahmet Yılmaz. Doğum 1988. Ama sistemde Ahmet Yılmaz, doğum 1976. Doktor polisi aradı. Garip bir durum var. Kimlik uyuşmuyor. Polis geldi. Adamı sorguya aldı. Polis, siz gerçekten Ahmet Yılmaz mısınız? Adam, evet, ben Ahmet Yılmaz. Polis, parmak izi alalım. Parmak izi alındı, sistemde kontrol edildi. Eşleşme yok. Polis, bu parmak izi Ahmet Yılmaz'a ait değil. Siz kimsiniz? Adam paniğe kapıldı. Ben, gerçek adım Murat Demir. 12 yıldır Ahmet Yılmaz olarak yaşıyorum. Onun kimliğini çaldım. Polis şok oldu. 12 yıl mı? Sen 12 yıldır başkasının kimliğiyle mi yaşıyorsun? Murat, evet, ben başka biriyim. 12 yıl yalan yaşadım. Bu, başkasının kimliğini çalıp 12 yıl o kişi olarak yaşayan bir adamın hikayesi. Kimlik hırsızlığı, sahte hayat, evlilik, iş ve keşfedilme. Murat Demir 1985'te doğdu. İstanbul'da büyüdü. Normal bir çocukluk. Ama 2008'de işler kötüye gitti. Üniversiteyi bıraktı, iş bulamadı, borçlandı. Murat 25 yaşında. Çok borcu var. 100.000 TL. Kredi kartları, bankalar. İcra takibi başladı. Ne yapacağım? Bu borçları ödeyemem. Hayatım bitti. Evden kaçtı. Ailesinden kaçtı. İstanbul'dan uzaklaştı. Ankara'ya gitti. Başka şehir. Burada kimse tanımıyor. Yeni başlangıç yapabilirim. Ama kimlik var. TC kimlik. Bu kimlikle iş bulamam. Çünkü borçlarım kayıtlı. Bankalar bilir. İcra var. Fikir geldi. Ya başka birinin kimliğini kullansam? Mayıs 2011. Murat Ankara'da. Otobüs durağında. Yanında bir adam oturdu. Konuştular. Adam, ben Ahmet Yılmaz, 35 yaşındayım. Buraya iş için geldim. Murat, ben de iş arıyorum. Ahmet, zor zamanlar, iş bulmak çok zor. Konuştular, kahve içtiler. Ahmet, bu akşam otele gidiyorum, yarın İstanbul'a dönüyorum.
Murat fikir buldu. Çok kötü bir fikir. Ahmet'in kimliğini çalabilirim. O İstanbul'a gidecek, ben burada kalacağım. Kimliğini kullanacağım. Akşam Ahmet otele gitti, Murat takip etti. Gece otel lobisinde bekledi. Ahmet uyudu. Murat Ahmet'in odasına girdi. Çantasını aradı, cüzdanı buldu. İçinde TC kimlik kartı. Aldı, sessizce çıktı. Sabah Ahmet uyandı. Cüzdanı kayıp. Kimlik kartım yok, çalınmış. Polise gitti. Kimliğim çalındı. Polis, rapor edelim, yeni kimlik çıkartın. Ahmet yeni kimlik için başvurdu. Ama süreç uzun, 1-2 ay sürer.
Haziran 2011. Murat artık Ahmet Yılmaz kimliğine sahip. Fotoğraf benziyor mu? Hayır, farklı. Ama 2011'de sistem zayıf, kimlik kontrolü iyi değil. Murat iş başvurdu. Ben Ahmet Yılmaz, 35 yaşında. İşveren kimliğe baktı. Fotoğraf farklı ama fotoğraf eski. İnsanlar değişir. Tamam. İş buldu. İnşaat işçisi. Aylık 2000 TL. Banka hesabı açtı. Ahmet Yılmaz adına. TC kimlik numaranız? Verdi. Kabul edildi. Murat artı Ahmet Yılmaz olarak yaşıyor. Gerçek Ahmet'in kimliğiyle. Gerçek Ahmet ne oldu? İstanbul'da yeni kimlik aldı. Hayatına devam etti. Kimlik çalındı ama yenisini aldım. Ama bilmiyordu. Birisi onun kimliğiyle yaşıyor. 2011-2015, 4 yıl Murat Ahmet olarak yaşadı. İş, inşaattan başka işe geçti. Ofis, muhasebe elemanı, daha iyi maaş, 4000 TL. Ev, kiralık daire, Ankara'da, tek başına. Sosyal hayat, yavaş yavaş arkadaş edindi. Ben Ahmet Yılmaz, 35 yaşında, İstanbul'dan geldim. Kimse şüphelenmedi. Normal bir adam, Ahmet Yılmaz. Gerçek Murat, kayıtlarda hala borçlu, icra takibi devam ediyor. Ama Murat kayıp, bulunamıyor. Gerçek Ahmet, İstanbul'da yaşıyor, normal hayat. İki kimlik var sistemde. Biri eski, çalınan, biri yeni. Ama sistem birleştirdi. Aynı kişi. Murat bir kadınla tanıştı. Elif, 28 yaşında, öğretmen. Elif, adın ne? Murat, Ahmet, Ahmet Yılmaz. Elif, memnun oldum Ahmet. İlişki başladı. Elif, Murat'ı Ahmet olarak biliyor.
Murat ve Elif evlenmek istedi. Elif, "Ahmet, evlenelim." Murat paniğe kapıldı. Evlilik. Evlilik için kimlik gerekli. Nüfus müdürlüğü. Sistem kontrol edecek. Ya yakalanırsam? Ama Elif ısrar etti. "Neden tereddüt ediyorsun?" Murat, "Yok, sadece hazır değilim." Elif, "Tamam, sen hazır olunca."
Ama Elif kırgın. Neden evlenmek istemiyor? Başka biri mi var? Murat kabul etmek zorunda kaldı. Tamam, evlenelim. Nüfus müdürlüğüne gittiler. Nikah için başvuru. Memur, TC kimlik numaranız? Murat, Ahmet'in numarasını verdi. Memur sisteme girdi. Ahmet Yılmaz. Tamam, bekar, evlenebilir. Şans eseri, gerçek Ahmet de bekar. Sistem karışmadı. Eylül 2016, nikah kıyıldı, Murat ve Elif evlendi. Evlilik cüzdanında isim Ahmet Yılmaz. Elif mutlu, artık evliyiz Ahmet. Murat, evet. Ama gerçek ismi Ahmet değil.
Elif hamile kaldı. Ahmet, baba olacaksın. Murat, gerçekten mi? Mutlu ama aynı zamanda korkuyor. Çocuk doğacak, nüfusa kaydedilecek. Baba Ahmet Yılmaz. Ama ben Ahmet değilim. Haziran 2017. Kız bebek doğdu. İsim Zeynep. Nüfus kaydı. Baba Ahmet Yılmaz, anne Elif Yılmaz. Murat bebeğe baktı. Ben babasıyım. Ama gerçek adım Murat. O bunu asla bilmeyecek. İkinci çocuk, oğlan. İsim Can. Artık iki çocuklu bir aile. Elif, Ahmet çok mutluyuz. Murat, evet. Ama içten içe ben yalan yaşıyorum. 8 yıldır. Bu sırada gerçek Ahmet İstanbul'da yaşıyordu. 2011'de kimliği çalınmıştı. Yeni kimlik almıştı. Hayatına devam etmişti. Ahmet evlendi. Fatma ile. Nüfus müdürlüğüne gitti. Evlilik kaydı. Ama sistem, Ahmet Yılmaz zaten evli. 2016'da Elif ile evlenmiş. Ahmet, ne? Ben 2016'da evlenmedim. Ben şimdi evleniyorum. Memur, ama sistemde kayıt var. 2016, Eylül, Ankara'da. Elif ile evlidiniz. Hayır, ben Ankara'da değildim. Ben hiç Elif ile evlenmedim. Memur, garip, belki sistem hatası. Kontrol edelim. Kontrol ettiler. İki evlilik kaydı var. Ahmet, biri yanlış. Ben sadece Fatma ile evlendim. Memur, belki kimlik hırsızlığı. 2011'de kimliğiniz çalınmıştı değil mi? Ahmet, evet. O zaman biri benim kimliğimi kullanıyor mu? Memur, mümkün. Polise bildirin. Ahmet polise gitti. Biri benim kimliğimi kullanıyor. 2016'da Ankara'da evlenmiş. Polis, Araştıracağız. Ama 2015, sistem hala eski. İzleme zor. Polis ciddiye almadı. Belki sistem hatası. 2018-2020. Murat'ın korkusu arttı. 12 yıl olacak. Ahmet olarak yaşıyorum. Ama bir gün yakalanacağım. Her gün korku. Ya biri fark ederse, ya sistem kontrol ederse. E-Devlet gelişti. Yüz tanıma sistemi, parmak izi. Murat artık tehlikeli. Eskiden kolaydı. Şimdi sistem çok gelişmiş. Ama şimdiye kadar yakalanmadı. Belki sonsuza kadar böyle gider. Elif hiçbir şey bilmiyor. Kocam Ahmet, normal bir adam. Çocuklar hiçbir şey bilmiyor. Babam Ahmet. 15 Ekim 2023. Murat arabayla gidiyordu. Trafik kazası. Başka araç çarptı. Murat yaralandı. Kolu kırıldı. Ambulans geldi, hastaneye götürdü. Acil serviste doktor, adınız? Murat, Ahmet Yılmaz. Doktor, TC kimlik numaranız? Murat söyledi, hemşire sisteme girdi. Hemşire, garip, yaş uymuyor, 35 değil 47 gösteriyor. Murat paniğe kapıldı. Ah hayır, sistem fark etti. Doktor şüphelendi. Polisi aradı. Polis geldi, parmak izi aldı, kontrol etti. Eşleşme yok. Polis, bu parmak izi Ahmet Yılmaz'a ait değil. Siz kimsiniz? Murat çöktü. Ben Murat Demir, 12 yıldır Ahmet olarak yaşıyorum.
Polis Murat'ı tutukladı. Karakola götürdü. Sorgu. Polis: Gerçek adınız Murat Demir mi? Murat: Evet. Polis: 2011'de Ahmet Yılmaz'ın kimliğini mi çaldınız? Murat: Evet. Otelden çaldım. Onunla tanıştım, kimliğini çaldım. Polis: 12 yıldır onun kimliğiyle mi yaşıyorsunuz? Murat: Evet. İş buldum, banka hesabı açtım, evlendim, çocuklarım var. Hepsi Ahmet Yılmaz adıyla. Polis: Eşiniz biliyor mu? Murat: Hayır. O benim gerçek adımın Murat olduğunu bilmiyor. Beni Ahmet olarak tanıyor. Polis: Çocuklarınız? Murat: Onlar da babalarının gerçek adının Murat olduğunu bilmiyor. 12 yıl. Murat başkasının kimliğiyle yaşadı. Evlendi, çocuk sahibi oldu. Kimse bilmedi. Şimdi yakalandı. Eşine nasıl açıklayacak, çocuklar ne düşünecek ve gerçek Ahmet ne diyecek? 16 Ekim 2023. Polis Elif'i aradı. Polis: Elif Hanım, kocanız Ahmet Yılmaz tutuklandı. Elif: Ne? Neden? Polis: Kimlik hırsızlığı. O Ahmet Yılmaz değil. Elif: Ne demek değil? O benim kocam. Polis: Gerçek adı Murat Demir. 12 yıldır başkasının kimliğiyle yaşıyor. Elif şok oldu. İmkansız. Ben 7 yıldır onunla evliyim. O Ahmet. Polis: Hayır, o Murat. Sizinle evlendiğinde sahte kimlik kullandı. Elif çöktü. Ben 7 yıldır yanlış biriyle mi evliyim?
Karakola geldi. Murat'ı gördü. Elif, sen kimsin? Gerçek adın ne? Murat ağladı. Elif, özür dilerim. Benim gerçek adım Murat Demir. 12 yıldır Ahmet olarak yaşıyorum. Elif, neden? Neden bana yalan söyledin? Çünkü ben borçluydum. Kimliğim kirli. Yeni başlangıç istedim. Ahmet'in kimliğini çaldım. 7 yıl. Ben 7 yıl yalanla mı yaşadım? Ama seni gerçekten sevdim. Çocuklarımız gerçek. Sadece ismim yalan. Sadece isim mi? Sen başka birisin. Ben seni tanımıyorum.
Elif eve döndü. Zeynep 6 yaşında ve Can 4 yaşında sordu. Anne, baba nerede? Elif, baba hastanede. Zeynep, ne oldu? Elif, kaza geçirdi ama iyileşecek. Çocukları henüz söyleyemedi. Nasıl söylerim babanızın gerçek adı Ahmet değil diye. Polis gerçek Ahmet'i aradı. Ahmet Bey, kimliğinizi kullanan birini yakaladık. Ahmet, gerçekten mi? Kim? Polis, Murat Demir. 12 yıldır sizin kimliğinizle yaşıyormuş. Ankara'da. Evlenmiş, çocukları var. Ahmet şok oldu. 12 yıl mı? Ben 2011'de kimliğim çalındı demiştim. Siz araştırmadınız. Polis, özür dileriz. O zaman sistem zayıftı. Ahmet karakola geldi. Murat'la karşılaştı. Ahmet, sen 12 yıldır benim kimliğimle mi yaşadın? Murat, evet, özür dilerim. Ahmet, özür mü? Sen benim kimliğimle evlendin, çocuk yaptın, banka hesabı açtın, iş buldun, hepsi benim adımla. Murat, biliyorum, çok yanlış yaptım. Ahmet, ben 2015'te evlenmeye çalıştım. Sistem zaten evlisin dedi, senin yüzünden. 2016'da sen Elif'le evlenmişsin. Murat, çok özür dilerim. Ahmet, sen benim hayatımı çaldın, 12 yıl.
Kasım 2023. Mahkeme başladı. Savcı, Murat Demir 3 suç işledi. Kimlik hırsızlığı, sahte kimlikle evlenme, dolandırıcılık, sahte kimlikle iş, banka. Ceza istemi 10 yıl hapis. Murat'ın avukatı. Müvekkilim 2011'de borçluydu, çaresizdi, yanlış karar aldı. Ama kimseye fiziksel zarar vermedi. Sadece kimlik kullandı. Mahkeme tanıkları dinledi. Elif, ben 7 yıl onunla evliydim. Murat olduğunu bilmiyordum. Ahmet sanıyordum. Aldatıldım. Gerçek Ahmet. O benim kimliğimle 12 yıl yaşadı. Benim evlilik kayıtlarımı karıştırdı. Hayatımı mahvetti. Mart 2024. Mahkeme kararı. Murat Demir suçlu. Kimlik hırsızlığı ve dolandırıcılık suçlarından 6 yıl hapis artı 200.000 TL tazminat. Ahmet'e.
Murat cezaevine gönderildi. Elif avukata gitti. Evliliğim geçerli mi? Ben Ahmet Yılmaz ile evlendim ama o Murat Demir'miş. Avukat. Evlilik geçersiz çünkü sahte kimlikle yapıldı. Murat gerçek kimliğini gizledi. Elif. Peki çocuklar? Onların babası kim? Avukat. Biyolojik baba Murat Demir ama evlilik geçersiz olduğu için çocuklar evlilik dışı sayılır. Elif çöktü. 7 yıllık evliliğim geçersiz mi? Mahkeme evliliği iptal etti. Elif ve Murat'ın evliliği geçersiz. Elif boşandı. Teknik olarak evlilik hiç olmamış gibi.
2024 Nisan. Elif çocuklara gerçeği söyledi. Zeynep 7 yaşında. Anne, baba nerede? Ne zaman gelecek? Elif, Zeynep, sana bir şey söylemem gerekiyor. Babanın gerçek adı Ahmet değil, Murat. Murat mı? Ama ben hep Ahmet dedim. Elif, evet, o bize yalan söyledi. Gerçek adı Murat Demir. Zeynep, neden yalan söyledi? Çünkü o başkasının kimliğini kullanıyordu. Çok yanlış bir şey yaptı. Can, 5 yaşında, henüz anlamıyor. Baba ne zaman gelecek? Elif, baba uzun süre gelemeyecek. Hikaye Türkiye medyasında viral oldu. Gazeteler, 12 yıl başkasının kimliğiyle yaşadı, evlendi, çocuk yaptı, karısı bilmiyordu. TV, inanılmaz vaka, adam çalıntı kimlikle 12 yıl, eşi şokta. Sosyal medya, 12 yıl sahte kimlik, nasıl yakalanmadı? Karısı 7 yıl bilmedi. Çocukların babası kim? Ahmet mi, Murat mı? Tartışma. Görüş 1, Murat suçlu. Murat çok kötü, kimlik çaldı, karısını kandırdı, ceza hak ediyor. Görüş 2, Elif mağdur. Elif 7 yıl yalanla yaşadı, 2 çocuk, evlilik geçersiz, çok acı. Görüş 3, sistem hatası. 12 yıl nasıl fark edilmedi? Sistem zayıf, kontrol yok. Gerçek Ahmet hayatına devam ediyor. Kayıtlar düzeltildi. 2016 Ankara evliliği silindi, sahte Murat Demir tarafından yapıldı. Ahmet, 12 yıl biri benim kimliğimle yaşadı, evlendi, çocuk yaptı. Ben bilmiyordum. 2015'te evlenmeye çalıştım. Sistem evlisin dedi. Çok zor oldu. Şimdi düzeltildi. 200.000 TL tazminat aldım ama 12 yılımı geri getirmez. 2024-2025. Murat cezaevinde. Her gün 12 yıl yalan yaşadım. Elif'i kandırdım. Çocuklarıma yalan söyledim. Elif ziyaret ediyor. 3 ayda bir. Çocuklar babasını görmeli. Murat, Elif affedebilir misin? Elif, bilmiyorum. Sen bana 7 yıl yalan söyledin. Gerçek adın bile yalan. Murat, ama seni gerçekten sevdim. Çocukları sevdim. Sadece ismim yalan. Elif, ama güven yok. Hiç.
Murat'ın vakasından sonra Türkiye kimlik sistemi güçlendirildi. Yeni kurallar, 2024. Biyometrik zorunlu. Kimlik çıkarırken parmak izi ve yüz tanıma zorunlu. Evlilik için çift kontrol. Evlenirken hem kişi hem eş parmak izi verecek. İş başvurusunda biyometrik. İşe girerken parmak izi kontrol. Hastane kayıt. Hastaneye giderken parmak izi. Çalıntı kimlik takibi. Kimlik çalınırsa eskisi otomatik iptal. Artık Murat gibi vakalar çok zor. Ekim 2024. Murat'ın yakalanmasından bir yıl geçti. Murat cezaevinde. 5 yıl daha var. Elif tek başına çocukları büyütüyor. Çalışıyor. Zor. Çocuklar Zeynep 7 ve Can 5. Babam Murat ama biz hep Ahmet dedik. Gerçek Ahmet hayatına devam ediyor. Kayıtlar düzeldi. Artık rahatım.
2025 Şubat. Elif psikologla konuştu. Psikolog, Elif Hanım, 7 yıl Murat'la evli yaşadınız ama Ahmet olduğunu sanıyordunuz. Nasıl hissediyorsunuz? Elif, çok karmaşık, öfkeliyim, bana yalan söyledi, 7 yıl, gerçek adını bile bilmiyordum. Ama aynı zamanda o çocuklarımın babası, onları seviyor, beni seviyordu sanırım. Affedebilir miyim? Bilmiyorum. Güven tamamen bitti. Psikolog, çocuklar için ne düşünüyorsunuz? Elif, onlar babasını görmeli ama gerçeği bilmeli. Babanın adı Murat, Ahmet değil diye. Mart 2025. Elif karar verdi. Murat'ı affetmiyorum ama çocuklar için ziyaret edeceğiz. Mayıs 2025. Murat cezaevinde konuştu. Psikolog, Murat neden yaptın? 12 yıl başkasının kimliğiyle yaşadın. Murat, 2011'de çok borçluydum. 100.000 TL, icra takibi. Kaçtım. Yeni başlangıç istedim. Ahmet'in kimliğini çaldım. İlk gün sadece iş bulmak için kullanacaktım. Ama sonra her şey büyüdü. İş buldum, banka hesabı açtım, arkadaşlar edindim. Herkes beni Ahmet olarak tanıdı. Sonra Elif'le tanıştım. Aşık oldum. Ama ona ben aslında Murat'ım diyemedim. Çünkü o zaman her şey bitecekti. Evlendik, çocuklarımız oldu. 7 yıl mutlu yaşadık. Ama hep korktum, bir gün yakalanacağım diye. Pişman mıyım? Çok pişmanım. Elif'e acı verdim. Çocuklar karışık. Gerçek Ahmet'in hayatını karıştırdım. Ama bir şey biliyorum. Elif'i gerçekten sevdim. Çocukları seviyorum. Sadece ismim yalandı ama duygularım gerçekti.
Murat'ın vakası nadir ama ilk değil. Türkiye'de benzer vakalar. Vaka 1. İzmir, 2019. Hasan Demir başkasının kimliğini kullandı, 8 yıl. Evlendi, yakalandı, 4 yıl hapis.
Vaka 2, Bursa, 2021, Ayşe Kaya, ölü birinin kimliğini kullandı, 10 yıl. İş buldu, yakalandı, 5 yıl hapis. Dünyada benzer vakalar. Vaka 3, ABD, 2008, Matthew Cairns, başkasının kimliğini çaldı, 33 yıl kullandı, evlendi, çocukları oldu, yakalandı, 5 yıl hapis. Vaka 4, İngiltere, 2015, John Smith, ölü birinin kimliğini kullandı, 15 yıl, iş buldu, yakalandı, 3 yıl hapis. 2029, Ekim. Murat, 6 yıl yattı, serbest bırakıldı, 44 yaşında. Cezaevinden çıktı. 6 yıl geçti, çocuklarım büyüdü. Zeynep 12, Can 10. Elif'i aradı. Elif, çıktım. Çocukları görebilir miyim? Elif, evet ama şartlarım var. Onlara gerçeği söyleyeceksin. Ben Murat'ım, sizin babanızım. Ama 12 yıl Ahmet olarak yaşadım diyeceksin. Murat, tamam. Çocuklarla buluştu. İlk kez 6 yıl sonra özgür olarak. Zeynep, 12. Baba, yani Murat, neden yalan söyledin? Murat, çünkü ben çok hata yaptım. Borçlarım vardı. Kaçtım, başkasının kimliğini kullandım. Can, 10. Ama sen bizim babamızsın değil mi? Murat, evet ben sizin babanızım. İsmim Murat ama sizi çok seviyorum. Zeynep, biz de seni seviyoruz ama güvenmek zor. Murat, biliyorum ama zamanla, zamanla belki güven geri gelir. Ocak 2030. Murat'ın yakalanmasından 6 yıl geçti. Murat'ın son değerlendirmesi. 2011 Mayıs. Ahmet Yılmaz'ın kimliğini çaldım. Otelden, cüzdanından aldım. 12 yıl onun kimliğiyle yaşadım. 2011-2023. İş buldum, banka hesabı açtım, evlendim, 2 çocuğum oldu. Elif beni Ahmet olarak tanıdı. 7 yıl evli kaldık. O gerçek adımın Murat olduğunu bilmiyordu. 2023 Ekim. Trafik kazası. Hastaneye gittim, sistem fark etti. Parmak izi uyuşmadı. Yakalandım. Mahkeme, 6 yıl hapis. 2029'da çıktım. Nasıl hissediyorum? Pişmanlık. Elif'e çok acı verdim. Çocuklar karışık. Gerçek Ahmet'in hayatını karıştırdım. Neden yaptım? İlk gün ekonomik sebepten. Borçlarım vardı. Kaçmak istedim. Yeni kimlik istedim. Ama sonra hayat büyüdü. İş, aile, çocuklar. Geriye dönemez hale geldim. Elif'i gerçekten sevdim mi? Evet. Çocukları sevdim mi? Evet. Ama onlara yalan söyledim. Bu affedilemez. Şimdi ne yapacağım? Bilmiyorum. 44 yaşındayım. Gerçek adım Murat. Ama 12 yıl Ahmet olarak yaşadım. Kimliğim karışık. Ben kim? Murat mı? Ahmet mi?
İkisi de gibi hissediyorum. Çocuklarla ilişkim var ama zayıf, güven yok. Zaman gerekiyor. Elif'i affettim mi? Hayır. Ama çocuklar için konuşuyor benimle. Topluma mesajım, kimlik hırsızlığı yapmayın. Yalan yaşamayın.
Çünkü bir gün yakalanırsınız ve her şey yıkılır. Ben 12 yıl yaşadım ama hepsi yalandı. Şimdi gerçekle yüzleşiyorum. Çok zor. Elif'in son sözleri. 7 yıl Murat'la evliydim ama ben onu Ahmet olarak tanıyordum. Her şey yalandı. Gerçek adını 2023'te öğrendim. Polis aradı. Kocanız Ahmet değil Murat dedi. Şok oldum. Affedebilir miyim? Bilmiyorum. O bana 7 yıl yalan söyledi. Ama aynı zamanda iyi bir koca, iyi bir babaydı. Çocuklar için ne yapacağım? Onlar babasını görmeli ama gerçeği bilmeli. Şimdi tek başıma 2 çocuk büyütüyorum. Zor ama yönetiyorum. Murat'ı hala seviyor muyum? Bilmiyorum. Belki seviyorum ama güven yok. Zeynep'in 12 son sözleri. Babam Murat ama ben hep Ahmet dedim. Karışık. Neden yalan söyledi? Anlamıyorum. Ama o benim babam. Seviyorum. Gerçek Ahmet'in son sözleri. 12 yıl biri benim kimliğimle yaşadı. Evlendi, çocuk yaptı, iş buldu. Ben bilmiyordum. 2015'te evlenmeye çalıştım. Sistem evlisin dedi. Çok şaşırdım. Şimdi her şey düzeltildi. Ama 12 yıl karışıklık yaşadım. Murat'ı affettim mi? Hayır. O benim kimliğimi çaldı, hayatımı karıştırdı. Ama en azından yakalandı, ceza aldı. Artık bitti. Bu, başkasının kimliğini çalıp 12 yıl o kişi olarak yaşayan bir adamın hikayesi. Ekonomik zorluk, kimlik hırsızlığı, sahte hayat, evlilik, çocuklar. 12 yıl yalan. 2023'te trafik kazası, hastane, sistem fark etti, parmak izi uyuşmadı, yakalandı. Eşi şokta, çocuklar karışık. Gerçek Ahmet'in hayatı karıştı. Mahkeme 6 yıl hapis. 2029'da serbest. Şimdi gerçekle yaşamaya çalışıyor. İsim Murat ama 12 yıl Ahmet'ti. Kimlik krizi, güven yok ama çocuklar bağlıyor. Gelecek belirsiz.